Merhaba arkadaşlar, Burak FIFA'ların yeni bölümüne hoş geldiniz. FIFA 23 kariyer serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son yine La Liga'da devam ediyor ve Şampiyonlar Ligi'nde yolumuza durmadan ilerliyorduk sevgili arkadaşlar. Bu arada karakterimiz 95 overall'a ulaştı. Güzel güzel, gayet iyi. Şu formayı bir değiştirelim abi. Formalar birbirine yakın gibi geldi bana. Yani çok da yakın değilmiş aslında da. Şu bizimki siyah olsun. Bu böyle böyle daha iyi aynen. Böyle böyle daha iyi. Hadi bakalım FIFA'da neler yapacağız sevgili arkadaşlar bugün. İnşallah yine güzel maçlarla, galibiyetlerle süsleyeceğimiz bir video olacak diye umut ediyorum.
Well, what a game we have in store for you today.
Hadi bakalım. Real Madrid Burak'a sahip ama karşısında da boş bir takım yok.
The hype has been building all week and the fans are pouring into the stadium. The tension palpable. It's Real Sociedad.
Real Sociedad var.
They take on Real Madrid, and it's coming up next on EA TV.
Real'lerin aslanları kapışması. Sonunda şu Burak'ı şu montla bir kere görebildik. Ha, en başta solda duruyordu ama. Tüh, keşke bir de şu açıdan görebileydik ya. Kardeşim şu montla kendimi adam akıllı bir açıda görmediğim gün benim bittiğim gündür. Her günde bitiyorum evet. Neyse hadi bakalım.
Well, I must say, I hope we're feasting on terrific football here in Spain's gastronomic capital, San Sebastian.
Real Madrid Real Sociedad sayın seyirciler. Madrid maça başlıyor. Sociedad'ın aslanları Madrid'in aslanları da karşıya.
The Estadio de Anoeta. My name is Derek Ray, and sitting alongside me in the commentary box, providing expert analysis, is Stuart Robson.
Hadi bakalım. Burak attı pası.
And the focus is on one of the finest leagues in world football, La Liga.
Benzema, Burak. Yeniden Robertson. Burak uzaktan bir şut.
It's Real Sociedad taking on Real Madrid.
Çok garip bir şut.
Well, not quite the result he was hoping for with that shot.
Garip. Bir o kadar da enteresan. Bir o kadar da trajik bir şut.
First, though,
Evet sayın seyirciler, Real Madrid'de Burak adını altın harflerle La Liga'ya da yazdırmak için biliyorsunuz her şeyi de yapmak istiyor.
Real Madrid too strong for their opponents in the last game as they won against Getafe. How might this one go, Stuart?
Şampiyonlar Ligi'ni de istiyor yine.
Well, they were so clinical, weren't they?
<laughs> Gruplardan çıkabilirlerse inşallah. City ile bu gururu yaşadı.
3-0 fairly represents the difference between the two teams. Today, I think we'll see them dominate the play, create good chances and win the game.
Evet, Nakankam Baris Mendes ama Courtois çok rahat aldı topu.
Let's hope they play at their best.
Well, it wasn't a taxing save.
Hemen oynadılar. Robertson Burak'la oynadı.
And news coming through of a goal in the Mallorca game.
Burak.
Let's send it over, as always, to Alex Scott.
Burak çok klas.
Yeah, it's a goal for Villarreal.
Burak Benzema'nın önüne harika bıraktı.
It's now 1-0 with 6 minutes played.
Karim Benzema. Benzema.
Thanks as always, Alex.
Burak bekliyor.
Great chance! And he's fired it against the post.
Nasıl bir goldü lan bu? <laughs>
And a goal!
Ay anasını satayım, oradan direğe çaktık ya arkadaşlar, şuna bak.
1-0, and what a fast start they've made to this game.
Oradan direğe geldi, oradan dönen topta gol oldu.
You see it, he's so alive to the rebound. He's first to react and then he gets his reward.
İyi, 1-0 Rodrigo. Ulan ne goller oluyor arkadaş.
It's a good goal.
Bu oyunda hep garip garip goller oluyor ya.
And they're playing once more.
Evet, Westergaard.
Real Madrid with the lead here.
Westergaard yeniden. Wagner.
Roberto Lopez.
Lopez. Ramos.
Jesse Gankam.
Ramos.
Well, the attacking options appear plentiful.
Lopez yukarıdan aşağı atacak gibi yaptı ama Wagner klas hareket.
Options in the middle.
Şimdi Ramos yeniden. Wagner pasladı. Lopez yeniden Ramos. Pas yapıyor Real Sociedad.
Wagner.
Wagner. Ramos. Ramos içeri doğru gelecek gibi. Yukarı yeniden açtılar. Ne yapacakları da belli değil. Ramos alamıyor Madrid topu hala.
Fagueli. Tresor.
Can attempt it.
Ramos ama Courtois'ın parmaklamasıyla top dışarıda, parmaklıyor topu.
Excellent save from Thibaut Courtois.
Evet, korner atışı yapıldı.
Over it comes.
En geriye doğru.
Well, he had a decent reading of that play.
Burak da oraya doğru koştu. Ama Brais Mendes. Wagner. Oradan Courtois.
And the keeper more than equal to it.
Aslında tutabileceği bir top ama. Yani tutabilir gibime geldi ama tutamadı.
They take it short.
Evet, şimdi Lopez yeniden. Top buradan çıkmıyor sayın seyirciler. Pachelo.
Able to get a body in the way.
Ramos. Defanstan sekti top. Lopez.
Excellent vision.
Tresor. Herhalde gol artık. Allah Allah lan, ne pozisyon oldu be.
And that goes down as a very disappointing attempt.
Courtois topu hemen Burak'la oynadı.
Well, the keeper can't believe his luck. That's a really poor effort.
Burak da bastı gaza. Burak. Çok klas, çok klas. Çok klas. Vinicius bir daha ama ikinci pozisyonda kötü pas.
Vinicius Junior. Well, he read it well defensively.
Westergaard. Pasını attı Grill.
Well, Real Sociedad have controlled the flow of the game in the last 15 minutes, and some of their players have been really good.
Kaleci Grill. Ön alan baskısından topu biraz kısa düşürecek gibi.
And if they continue to control the ball as they're doing at the moment.
Evet, Burak hemen önüne Benzema.
Oh, Stuart, opportunity here.
Benzema 2-0.
And it's in. Real Madrid firmly in charge here.
Benzema sağ ayağıyla önüne gelen topa güzel de bir şutla durumu 2-0'a geçiriyor arkadaşlar Real Madrid'i.
Well, this is a very tidy finish, as you can see. He's under so much pressure, and his strength just allows him to control the ball cleanly.
Bu arada Madrid'de topla oynama %25 falandı galiba.
It's an excellent goal.
Çünkü gerçekten çok uzun bir süre top Sociedad'da kaldı.
And the ball is moving again. 2-0 is how it stands.
Ama durum 2-0, dakika 33 sayın seyirciler. Evet, Wagner.
Jesse Ganka.
Nkankam. Vay kankam vay.
And almost at half-time, Real Madrid with the lead here.
Attı pasını Lopez.
Stuart, interested to get your thoughts.
Kankam.
Well, they're dominating this first half. Their approach play, their cleverness around the box, and the finishing have been excellent.
Tresor Lopez. Madrid çok baskılı oynamıyor.
They just need to continue this going into the second period.
O yüzden top genelde Sociedad'da. Yani daha çok Ancelotti topu karşı takıma bırakıyor.
And support available.
Burak Benzema'nın önüne harika bir pas. Oradan Vinicius. Burak uzaktan bir şut.
Prepared to take on the shot.
Oo! Kaleci panter gibi uçtu Grill.
Nicely saved.
Panter gibi uçtu.
They will now make use of their substitutes bench.
Oyuncu değişikliği var Real Sociedad'da. Burak oradan bir yarım voley ama.
Oh, really commanding goalkeeping.
Top kalede kalıyor.
Well, they'll try to keep the pressure on in the form of another corner.
Yine uzaktan.
And he clears the danger.
Kafa. Top Real Madrid'de kalamadı. Ramos. Ramos Tresor. Tresor aşağı oynadı.
Lotomba.
Lotomba.
Ndeye.
Tresor. Oyarzabal. Brais Mendes.
He could pick out a teammate.
Evet, Tresor. Lobatomba. Nasıl isimler lan bunlar?
Dangerous looking attack.
Lopez. Fagueli uzaktan bir şut.
And blocked for now.
Ama son anlar ilk yarıda sayın seyirciler. Oyarzabal.
Wagner.
Wagner. Rodrigo. İlk yarı bitiyor. Real Madrid Real Sociedad karşısında 2-0 önde sayın seyirciler.
That will be all for the first half here at the Reale Arena.
Güzel bir maç oluyor yine. Aslında top pek de Madrid'de değil. Sociedad oynuyor, Madrid koyuyor. Böyle bir maç. Ama bakalım neler olacak ikinci yarıda sayın seyirciler. Bu arada 15 tane pasla yapmamız lazımmış.
Well, as they get the ball rolling again, interesting to see how this second half pans out.
İkinci yarıda bu olayı da tamamlayalım. Fagioli, Pacheco. Westergaard. Evet, Lopez. Ramos. Arkaya doğru bir pas. Yetişecekler mi? Ama Robertson ayağa koyuyor derken Tchouaméni de girdi.
He's given us away.
Vinicius Junior, Benzema.
Benzema.
Benzema biraz zorlandı. Fagioli. Oyarzabal.
Wagner.
Burak yardıma geliyor oralara.
Well, this is the home of live football, and we have more action from La Liga coming up for you.
Güzel de bir müdahaleyle topu taça yolladı.
It's Real Sociedad facing Sevilla.
Wagner. Oyarzabal. Wagner yeniden.
Right, I think we want to find out about a goal that's been scored at the Coliseum Alfonso Perez.
Fagioli.
Alex Scott.
Yeah, it's a goal for Sevilla.
Sociedad toplu oynamada harbiden yani acayip bir seviyeye geldi ha.
The score's level again now, 1-1, 54 minutes played.
Herifler de hep topu anasını satayım.
Alex keeping us right up to date.
Tresor. Fagioli ama top Burak'la Vinicius Junior'a geldi.
Well, he really read that brilliantly.
Vinicius Junior, Benzema. Benzema, Thiago, Burak.
Thiago. Well, the conditions look pretty good for the counter-attack.
Hemen yukarı attı. Bir daha istiyor Burak. Yukarıdan Vinicius Junior ama biraz kötü pas oldu.
And collected tidily. He had plenty to think about.
Kötü pas oldu. Grill. Yukarıdan attı, kısa düştü. Ama top yine Sociedad'da.
So a half an hour remaining.
Şimdi Brais Mendes, dakika 61.
Options in the middle.
Lotombo. Lopez. Uzaktan bir şut.
Oh, that's top-notch goalkeeping, you've got to say.
Courtois tam olarak tutamadı topu. Dediç Burak. Burak hemen arkadaşını attı. Bir daha istiyor.
Andrew Robertson.
Robertson, Burak. Güzel üçgen. Burak yeniden.
Bürki.
Vinicius Junior.
Well, there you can see Real Madrid haven't been able to control possession, but their attacking play has been really incisive.
Vinicius. Şuna bak, %31 ne ya?
It's been a really good display from them so far.
Rodrigo. Hatalı bir hareket. Westergaard. Oradan bir yukarı top atıldı. Kaleye geri döndü. Real Sociedad. Gerçekten çok enteresan bir maç sayın seyirciler. Real Sociedad topla oynuyor ama başka da hiçbir şey yapamıyor.
Well, we have a mouth-watering tussle from La Liga coming up for you here on EA TV.
Zayıf da şutları var.
It's Real Madrid, and they'll be facing Espanyol.
Çok etkili değiller.
Well, Derek, I'm really looking forward to it.
Madrid'de istediği zaman gol atabiliyor şeklinde takılıyor.
Always a great atmosphere in that stadium, and it should be an entertaining match.
Burak uzaktan bir şut ama kaleci.
Fly here! And fine goalkeeping.
Çok da güzel şut çıkardı Burak oradan. Ama kaleci topu tutuyor.
And the substitution will occur now. Who can he pick out?
Burak aldı topu. Attı pasını. Dediç. Burak oradan bir şut ama.
Shot attempted.
Yine kalede.
Oh, the keeper made it look routine. It was anything but.
Evet, Burak yine istiyor topu. Aldı. Gol atmanın peşinde Burak. Çok klas. Burak oradan vurdu.
Might be dangerous. Well, Hit with ferocity when accuracy was required.
Biraz daha dengeli olsa gol olabilir. Biraz daha dengeli bir şut gitseydi gol olabilirdi. Evet, bir orta.
Now, I believe there's been a goal in the Real Betis game, so let's hear all about it from Alex Scott.
Top yine Madrid'de. Burak aldı topu.
Yeah, there's a goal for Barcelona. It was a nice 1-2 and then a composed finish as he rounded the goalkeeper.
Arkadan baskı. Tchouaméni, Burak, Benzema.
They've pulled one back and now trail by one.
Burak geri çıkardı topu. Robertson, Burak.
Just over 10 minutes left to play.
Güzel pas oyunları. Ne oldu lan?
Alex, thank you very much.
Nasıl oradan offside'a düştü la?
Well, offside by the merest of margin.
Bu arada 15 pasım olmuştur değil mi? 18'e kadar çıkmışım anasını satayım. 20 yapayım bari iyi olsun. Lotombo.
And it wasn't really the ideal pass.
Daha direkt dışarı atıyor.
It'll be a throw.
Dakika 82 sayın seyirciler.
Well, Real Madrid are going to make the change now.
Şöyle 19. Al pası hop 20 bir daha hop.
Andrew Robertson. Well, by playing keep ball like this, they're keeping the opposition at bay.
21 hop. Hop 22 hop 23 güzel. Hop 24 hop 25.
Bürki.
<laughs> Tamam artık bir de gol atak ya.
And Real Sociedad did well to win the ball back.
Dediğimde topu kaptırma şeklim. Brais Mendes.
Lotomba.
Lotomba. Çok güzel müdahale.
And unable to keep possession.
Burak Vinicius Junior. Robertson, Burak ama müdahale.
Well, the perfect tackle, really.
Dakika 89 sayın seyirciler.
And now a throw-in. Time for a change then.
Burak Klas. Burak topu kaptırmıyor. Oradan da gidiyor.
Difficult to stop him.
Ama Lotomba.
Just the challenge that was required.
Ya o kadar dribbling yaptık ama bu hızları istediğim yani refleksi de bastım ama istediğim hızda yapamıyorum arkadaşlar yine böyle tık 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 dönmeye yapamıyorum.
So there goes the final whistle. Real Madrid victorious, and their fans are going to be happy with this. Derek, it was fairly comfortable.
Bir kere yaptım mesela ilk yarıda, o çok güzeldi, böyle tık tık yaptık ya. O harbiden iyiydi. Kalecinin ilk tutuşu da süperdi ya. Ne uçtu be. Evet, birinci viteste yendik, 2-0 yendik adamları valla. Neyse hadi bakalım. Ligde durum ne acaba? Real Betis ne yaptı merak ediyorum. Merak içerisindeyim. İyi puan durumu. Oo iyi. Betis bayağı aşağıya gitmiş zaten. Oğlum biz bayağı liderlikteymişiz ya. Barcelona arkamıza gelmiş baksana. İyi iyi, durum gayet iyi. Şimdi iç sahada Espanyol, ondan sonra da Şampiyonlar Ligi. Okey. Pekala. Bu Espacito ne ya orada? Espacito. Espacito. Espacito'nun da 77 reytingle Real Madrid'in ilk 11'inde oynaması bir enteresan anasını satayım.
We simply have to focus on this man.
Valla neresinden baksan garip.
In a rich vein of form and topping the scoring charts.
9 golle La Liga'da gol kralı. İşte bu.
Will he add more today on EA TV?
Aferin Burak, aferin oğlum. Hem gol kralı hem asist kralı.
It truly is a special place, a stadium Every football fan should visit should he or she get the chance.
Evet, Bernabeu'da Santiago Bernabeu'da değiliz biz ya.
The Santiago Bernabeu here in Madrid.
Ha, Santiago Bernabeu'dayız lan değil mi? Yani kendi evimizde. Bakalım neler yapacak Real Madrid.
I'm your match commentator, Derek Ray, and ready to provide expert analysis alongside me is Stuart Robson.
Burak'tan yine goller bekliyoruz bu maç.
I'm looking forward to bringing you action from the Spanish top flight, La Liga.
Robertson. Burak. Uzaktan şut. Kaleci.
Real Madrid against Espanyol.
Ulan şunların girmesi lazım be oğlum.
Thanks, Derek, as always. This should be a good game.
Dakika 3'te golü buluyordu az daha Burak.
Great atmosphere inside the stadium. We've got two teams full of quality, some interesting matchups, and two coaches that want to play an attractive brand of football.
Ah Allah Allah, ne oluyor benim oyuncuma ya? Ne oluyor oğlum sana bir anda Burak böyle? Bunları nasıl yapıyorsun? Ne yapıyorsun yani?
What more could you ask for?
Anlayamıyorum, nasıl yapıyorsun lan bunu? Çıldırıyorum lan böyle hareketler yapınca sen.
And providing width.
Edu Expasito.
Cross could be useful.
Mokoko.
Determined defending. Well, after that, a goal kick it'll be.
Mokoko. Kaleci de top. Ona nasıl la, korner değil mi? Vay anasını, neresinden baksan garip bir olay la bu. Korner değilmiş yani, çok enteresan. Vallahi değişik.
Benzema.
Benzema Burak. Burak hemen pasladı. Bir daha istedi.
And now Rodrigo.
Burak bir Oo, Orban koydu ayağa, aldı topu.
Well read to put an end to that attack.
Kolesho. Vileha. Bu ne lan, pembeler membeler Espanyol, ne şekilsiniz oğlum siz?
Barre.
Pembe membe ne şekilsiniz lan?
Now, who can he play it to? Can they take advantage?
Evet, Espanyol kanattan güzel bir atak geliyor.
He will be.
Iwobi ama müdahale güzel.
Breathing a sigh of relief. Ball one.
Zuma attı pasını Burak.
Well, Real Madrid have real know-how when it comes to preventing goals, and the record backs that up, Stuart.
Burak oralardan gitmeleriyle meşhurdur. Burak kendim gitmek istiyorum diyor. Kendi de gitti. Kendi de gitti.
Well, they have a great defensive structure.
Kendi de gitti. Vurdu ve Burak attı golünü.
Goal!
10. golünü attı.
1-0 it is. They've been pushing for the opener, and now they have it.
Güzel gitti. Golünü de attı.
Well, let's see this again.
Bayağı iyi koşuydu ya.
This is counter-attacking football at its very best.
O kadar da çekilmemize rağmen ha.
And his movement's so clever. Once he gets onto it, there's only one thought in his head.
Evet, Burak 10. golünü atıyor La Liga'da sayın seyirciler. Dakika 15'te Espanyol'a 1-0 öne geçiyorlar.
Smash it as hard as possible. What a good goal.
Pembişlere koydular.
The match has restarted. 1-0 here.
Olesobare.
Oh, lovely ball.
Yukarıdan bir top.
He will be.
Offside.
And the flag has gone up here. Offside the decision.
Robertson. Tchouameni.
Andrew Robertson.
Burak yeniden. Burak yine önünü açarlarsa yine gider. Yine gidiyor. Uzaktan bir şut daha kaleci.
Oh, did so well to deny him.
Kaleci. Evet, şimdi bir orta.
And he's fired over the corner.
Burak. Burak Klas.
Still looking for space.
Topu ver. Oğlum bu Allah Allah, acayip acayip alıyorlar topu ya. Bak yine kaptırdı bak. Oğlum bu herifte o kadar dribbling var. Bu neyden kaptırıyor? Bir şeyden mi kaptırıyor? Fizikten mi kaybediyor? Neyden kaybediyoruz acaba arkadaşlar?
Opportunity in the wide area.
Bir şeyden bu topu biz hep kaybediyoruz.
It's got to be. Oh, couldn't pull them level.
Ulan Mokoko bu nasıl bir şut lan? Ulan maçı Mokoko lan.
Well, they certainly should be level. That was a great opportunity to score.
İçine ettin lan maçı Mokoko. Evet, Burak geriye kadar gelip buradan pas alarak oyun kurmaya başlıyor. Yukarı açtı oyunu. Robertson, Burak, Vinicius Junior, Espacito.
Vinicius Junior.
Hatalı pas ama alamadılar.
And with that, the attack fizzles out.
Mokoko attı pasını Iwobi.
Well, let's see what they have in store for Them on the break.
Güzel müdahale.
Well, it fizzled out. Oh, big chance!
Tchouaméni, Vinicius Junior. Vinicius arkadaşlarını da biraz bekledi ama başarısız.
He knew he had to make the tackle and did.
Top garip bir şekilde adamlardan geçti. Bare. Vilhena. Exposito.
Augustinsson.
Augustinsson.
He has time to play it over.
Edo Exposito. Evet, kolesterol.
Can he put it away?
Mokoko ama son anda bir müdahale.
That is a tackle and a half.
Az daha gol geliyordu sayın seyirciler. Burak yukarıdan istedi topu. Almak için bayağı bir koşturdu ama yönden sıkıntı oldu. Omar Diaw Burak ayağı soktu. Sokarım ayağımı dedi Burak.
And just losing control of the ball, and it will be a throw-in.
Ve taç Espanyol'un. Iwobi. Vilhena.
Youssoufa Moukoko.
Mokoko.
Tony Vilhena with it.
Vilhena yeniden pasladı.
Moving it forward.
Burak oraya koşuyor. Zuma ile birlikte pası oyunu çıkarttı kendine.
But they take care of the situation defensively.
Burak offside'da yok.
And fed forwards.
Harika gitti. Geçti. Arkadaşını da bekledi. Topu oraya doğru çeldi.
Karim Benzema.
Benzema offside. Ama hakem devam diyor.
And that was a very fine read. And space to cross it.
Benzema yeniden Burak. Burak bir gol daha atmanın peşindeyim diyor. İçeri doğru sokuluyor.
Well, the fans really want him to shoot.
Vuruyor. Allah! Yine oyuncu, Allah'ım, kalecinin parmaklarından direğe gitti top. Yine kalecinin parmaklarından direğe gitti top. Burak gol istiyor ısrarla. Bir gol daha peşinde. Oha, herif girdi aldı ya. Vay anasını satayım arkadaş, nedir bu çektiğimiz ya?
And the first half is in the history books here at the Bernabeu.
La ya direkten dönüyor ya parmak uçlarından kurtuluyor arkadaşlar. Bu nedir kardeşim, bu nedir çektiğim çile? Çekmediğim dertler çile kalmadı. Feryatsız gündüzüm gecem olmadı.
So back underway, and an intriguing second half in prospect.
Bare. İkinci yarı başladı sayın seyirciler. Çok enteresan bir müdahale Dedic'ten. Burak hatalı pas. Gomez. Vilhena.
This looks threatening.
Evet, Courtois bir an çıktı ama harika aldı topu be Courtois.
Really high-class goalkeeping from Courtois.
Harika aldım be. Tchouaméni'den manyak bir pas sayın seyirciler.
Bürki.
Neresinden baksan efsane bir pas. Burak sokuldu.
Getting forward.
Burak içeri doğru gitti. Burak gidiyor.
Can he put it away?
Burak köşeden vurdu. Kaleciden yine.
Superb save.
Well, he should score, of course, but that's a brilliant save.
Ulan yine güzel bir gol atacaktık be. Tüh.
Well, they've decided to make a change.
Benzema ne yaptın lan sen?
Oh, great defending. It hasn't come to very much.
Benzema ne yaptın oğlum sen ya? <laughs> Ya ne goller kaçtı be.
A lot to look forward to on the Champions League group stage front here on E. Real chance!
Burak!
And he's certainly in the mood for his second.
Allah Allah.
Well, he certainly isn't a threat.
Allah Allah.
He looks so sharp today.
Playing it in.
Burak yine aldı. Açı arıyor.
Vinicius.
Vurdu.
Has eyes for goal. Goalkeeper in charge of the situation.
Kaleyi dövüyor adeta.
Well, smuggled behind for another corner.
Adeta kaleyi dövüyor.
Uzaktan bir şut daha.
The beating of his opponents. Terrific save.
Allah Allah.
Who can they pick out?
Burak voley.
High-class defending right on the goal line.
<laughs> Ulan yine kale tuttu. Neymiş bu kaleci be?
Well, had that gone in, they would be in complete control of this game.
Neymiş bu kaleci be?
As it is, they're still going to be a bit nervy.
Her şekil tuttu, hepsini tuttu be. Allah ne vurduysak kurtardı ya.
Well, we have 30 minutes to go.
Olivan. Oo, tehlikeli geliyor Mokoko.
Showing patience, looking for the equaliser.
Bu Mokoko harbiden Mokoko.
Oh, tremendous block.
Bundan bir cacık olmaz ha. Bırak Benzema, Benzema.
Well, this is the home of live football, and excited to have more action from La Liga coming up for you.
Vinicius.
It's Espanyol facing Sevilla.
Burak hemen Robertson. Oradan Vinicius Junior yeniden.
Well, attacking possibilities.
Robertson Vinicius Junior'la oynadı. Burak. Burak ve ah geçse gol.
Really vital interception here.
Ama offside'deymişti. Mokoko dakika 65. Kolesterol aldı topu.
Well, they've given him too much space.
Evet Olivian.
Barre.
Kolesterol. Burak'la beraber oraya girdiler.
And they have possession again.
Pozisyonu yaptılar. Vinicius Junior Burak'a attı.
Bürki.
Burak Benzema.
On to Benzema.
Benzema Vinicius Junior orta alanda boş. Espacito. Oradan Burak istedi Robertson'dan.
Robertson.
Burak sevdiği yerler ama kötü bir şut.
Well, the keeper made the save pretty easily in the end.
Dakika 72. Burak ikinci gol için ısrarla zorluyor ama bir türlü olmadı.
Youssoufa Moukoko.
Espanyol da zaten dandik. Lan onu da oğlum.
Chance to do damage.
Saçma sapan, ay, saçma sapan toplar kaybediyor bizimkiler bak.
Oh, a fine block.
Zuma, Burak hemen pasını yeniden istedi. Vinicius'la oynadı.
And the counter-attack is on.
Vinicius Junior.
Options available.
Benim herifi koştura koştura da yorduk biliyor musun gol atacağız diye baya.
Wonderful challenge and a throw-in coming up.
Evet dedi işte oyuncu değişikliği. Robertson kullandı taçı.
Substitution for Real Madrid.
Burak Vinicius.
Shown inside.
Vinicius Benzema. Benzema Burak. Burak vur.
Surely! And he scored not once but twice.
Şükür ikinci gol. Şükür için ikinci gol şükür.
They simply cannot stop him. And no wonder he's enjoying himself.
Şükür ikinci gol. İyi bunu da zaten atamasaydık direkten döneydi harbi kafayı yiyecektim yani.
So underway again, and 2-0 advantage here.
Evet Burak sonunda ikinci golü attı sayın seyirciler. Oğlum Espanyol ne kötü takımmış ya. Oleso.
Kaidi Barre.
Bare. Mokoko. Dakika 82.
On the ball, Augustinsson. Well cleared away.
Güzel.
Bodies forward and the break looks on.
Burak buradan çıkar mı? Bir daha dener mi?
Can they keep it going? Well, so many possibilities, but it didn't happen for them.
Çok yoruldu çok. Gidemiyor hiç bak. Dermanı bitti. Derman diye bir şey kalmadı.
Olivan.
Oleso. Robertson harika.
Magnificent challenge to win it back.
Dakika 87 bir atak şansı daha. Burak. Burak Vinicius'u görüyor.
So almost at full time and the home side very much in command.
Çalımını attı ama acayip bir ayak soktu Olivan.
Stuart, what have you made of their overall performance?
Yeah, this has been a good performance.
Sivalt.
They've looked really sharp going forward and they've shown a lot of energy.
Olivan.
They'll certainly be pleased with their overall display up to now.
Koleso.
He read the cross, the card, but the defender it clear.
Oğlum bunlar sabaha kadar oynasa gol atamaz ha. Evet, son bir atak. Burak da Benzema'ya çok güzel verdi.
Benzema.
Benzema Burak geri istiyor. Offside da yok. Burak aldı.
Robertson.
Ama dermansız bir şekilde topu kaptırdı. Ve 2-0 bitiyor.
And that is that, the end of the day.
Real Madrid Espanyol karşısında 2-0 galip geliyor sayın seyirciler.
It goes into the books as a win for Real Madrid. What did you think of the
Burak'ın golleriyle. Çok da yordum adamı ha. Sağa git, sola git, sağa git, sola git. 2 gol yaptık. Bir de bayağı da kaçırdık yani. Voleler moleler kaçtı da kaçtı anasını satayım. Evet, önümüzdeki bölümde Şampiyonlar Ligi. Hocam oha ya. Hocam 2 gol atmış adama da bu kadar da gömülmez ki hocam. Gözünü sevdiğimin hocası ya. Hocam bu kadar da çakma ya. Bize bu kadar köstürme hocam ya. Arkadaşlar bugün videoyu biraz kısa tutacağım. Oydo. Evet ama çünkü işim var. O yüzden dışarı çıkmam gerekiyor. Bugünkü videomuzu biraz kısa tutuyoruz sayın seyirciler. Artık önümüzdeki bölümde bakalım neler yapacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın.